Ve şimdi her perşembe olduğu gibi Ahlatcı Yatırım'a dönüyoruz. Barış Ürkün bizlerle olacak. Barış günaydın, hoş geldin.
Günaydın, hoş bulduk. Yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, haftanın e, dördüncü günü ama üçüncü işlem günündeyiz ve bugün gündemimiz tabii ki Merkez Bankası'nın açıklayacağı faiz kararında olacak. Saat ikide bekliyoruz. Birazcık daha T L varlıkları bugün sanıyorum faiz kararına kadar bekle gör modunda e, devam edecektir. Tabii bir taraftan e, endeksi de değerlendireceğiz. Orada hacim rekorları kırıyoruz. Hacim rekorları kırıyoruz ama e, sanıyorum bu rekorları da yerlilerle kırıyoruz. E, ne demek istersin bu yeni günde? Önce Merkez Bankası'nın faiz kararıyla başlayalım istersen.
Ee, evet, yani dediğin gibi bugünün bizim için en önemli gelişmesi Merkez Bankası'nın faiz kararı olacak. Ee, yani piyasanın genel beklentisi şu anda baktığımızda elli baz puan civarında e, şekillenmiş gözüküyor. Ee, yani bizim beklentimizi hemen ben paylaşayım e, sen sormadan. E, yetmiş beş baz puanlık bir faiz indirimi bekliyoruz biz de bu toplantısından.
yetmiş beş. Hı hı.
Evet, e, bekliyoruz. Ama e, şu, şu son yaşanan gelişmelere baktığımda yüz baz puan faiz indirimi de yapsa açıkçası şaşırmam diye de aslında ekleyeyim. Yani açıkçası yetmiş beş ila yüz baz puan bu ikisinin arasında bir tercih kullanacağım. Kendi açımdan tahmin ediyorum. Kendi kurum beklentimizi yetmiş beş baz puan indirim şeklinde de söyleyebilirim. Yani baktığımızda tabii e, yani yedi yirmi altıları falan test ettikten sonra yavaş yavaş kur volatilitesinde sağlanan bu düşüş, özellikle işte B D D K'nın arka arkaya attığı bu adımların etkisiyle işte T L açığa satışının biraz daha zorlaştırılması e, hamlesi, e, kurun volatilitesindeki düşüşü sağlayan etkenlerden biri oldu. Yani Nisan başında baktığımızda kurdaki bir aylık opsiyon oynaklığı yüzde yirmi altılardayken şu anda yüzde on sekizlere geri çekildi. Bu birinci faktör olarak belki değerlendirilebilir e, faiz indirimi yönünde açılacak kapı anlamında. E, diğer e, nedenlere baktığımızda işte e, enflasyon tarafında Merkez Bankamızın son enflasyon raporundaki beklentisi var. yedi nokta yirmi dörde çekildi ve e, son toplantısından da e, gelen mesajlara baktığımızda, Sayın Murat Uysal'ın açıklamalarına baktığımızda da faiz indiriminin devam edeceğine yönelik sinyallerin geldiğini de görmüştük. Bu başka bir etken aslında faiz indiriminin gelmesi konusunda. Bir de tabii piyasanın fiyatlamasına da bakmak lazım. Yani bankalar tarafında mevduat faizlerinde şu andaki politika faizinin daha aşağısında olduğunu görüyoruz. Yani şu anda sekiz yetmiş beş fonlama faizi varken mevduat faizi tarafı yüzde sekizler hatta daha da aşağılarda olduğunu görüyoruz. Yani aslında e, hedefli fonlama tarafında da yine sekizlerin civarında dolaşıldığını görüyoruz. Yani baktığımızda C D S tarafında da en azından altı yüz seviyenin altına doğru bir beş yüz kırklara doğru bir geri çekilme olduğunu da gördüğümüzden son günlerdeki gelişmeler eşliğinde. E, buna tabii bir de eklememiz gereken e, bir durumda dün e, işte hepimizin beklediği bu swap anlaşmaları nereden ve ne şekilde ne zaman gelecek şeklindeki beklentinin en azından bir kısmı karşılandı. E, o da Katar'dan e, gelen haberle işte orada beş milyar dolardan işte on beş milyar dolara bu anlaşmanın yükseltildiğine dair haber akışında gelmiş olması e, kurun bir miktarda e, beş seksen altında kalıcılık e, yaşamasına neden oldu gibi gözüküyor.
Hı hı.
Yani tüm bunları topyekun değerlendirdiğimizde Global anlamda zaten merkez bankalarının çoğunun yoğun bir şekilde destekleyici olma adına hala devam eden politikalarını da düşündüğümüzden biz de tabii bu noktada bu adımları atacağız gibi gözüküyor. Tüm bunları topyekun baktığımızda da Merkez Bankamızın önünde bu faiz adımlarının bu şekilde, indirim adımının bu şekilde gelmesi sanki muhtemel olacak gibi gözüküyor. Bundan sonraki periyotta da, yani faiz kararından sonra eğer böyle gelirse yetmiş beş ya da yüz baz puan faiz indirimi, yani kur tarafında daha önceki örneklerinde olduğu gibi çok yukarı bir sıçrama görmedik. Hafif bazı tepki hareketleri gördük fakat daha sonra tekrardan aşağı yönlü bir hareket eğilimi görmüştük. E, beklentiler dahilinde hemen hemen olacağı için ben bunun diğer gelişmeleri eşliğinde baktığımızda e, swap anlaşmasının İngiltere ile yine e, Japonya tarafında da e, şu anda söylenen somut hale geldiğinde tekrardan bu toplantının akabinde görürsek kur tarafında daha aşağı yönlü hareketin gelmesi e, bence bir adım önde olur gibi geliyor bana. Nitekim baktığımda ben bu ay başı itibariyle e, gelişmekte olan ülke para birimlerinin, işte Brezilya reali, Arjantin pesosunu dışarıda bırakırsak diğerlerinin aslında dolara karşı da bir değer kazanımı içerisinde olduğunu da görüyoruz.
Hı hı.
Yani bu da biraz aslında e, ekonomilerin biraz daha açılmaya doğru gittiği, işte önlemlerin biraz daha gevşetildiği, biraz daha morallerin düzeldiği bir döneme de denk geliyor aslında. Yani Türk lirasında şu anda yüzde üçe yakın bir değer kazanımı var dolara karşı. Yani bunların hepsinin değerlendirilmesi bu şekilde bir faiz kararıyla sonuçlanır gibi e, açıkçası özetleyebilirim.
Peki bu faiz kararından sonra borsada nasıl bir reaksiyon görürüz? Çünkü e, yani aslında yurt dışıyla bugüne kadar çok korele gittik ama özellikle bu kur hareketinden sonra negatif ayrıştığımız günlerde oldu. Bir hafta boyunca hatta negatif ayrıştık geçtiğimiz haftalarda. Ondan sonrasında yurt dışı düşerken biz pozitif ayrıştık çünkü kurda bir geri çekilme vardı. E, arada sırada yavaş yavaş o korelasyonun koptuğunu da görüyorum.
Evet.
Birazcık daha gözümüz kulağımız kur tarafına e, kaydı. Peki bugün faiz kararından sonra evet yurt dışından yine bağımsız bir şekilde hareket edebiliriz gibi görünüyor. E, peki piyasa e, yetmiş beş baz puan gelirse nasıl fiyatlar ya da yetmiş beşin altında gelirse ya da e, Merkez Bankası e, yetmiş beş baz puan değil yüz baz puanlık bir indirim yaparsa e, hani hangisi e, daha pozitif algılanır aslında?
Evet.
Bunun altını çizmek istiyorum borsa tarafından.
Şimdi tabii bu biraz e, karışık bir durum sanki gibi.
Hı hı.
Çünkü neden? E, yabancı takas oranına bakmak lazım. Orada bir durum şöyle, yüzde elli dördün de altına geldik. yüzde elli üç nokta yedi. Yani aslında şunu söylemek lazım özetle. Borsada biz bizeyiz. Yani yerli yatırımcının şu anda e, ilgi gösterdiği bir borsa e, İstanbul hareketi var.
Evet.
E, neden? Hani çok da fazla sayıda hesap açıldığını gördük bu periyot içerisinde yılbaşından itibaren baktığımızda. E, nedenlerine değinirken hep diyorduk yani hem mevduat faizlerinin bu denli aşağı çekilmesiyle birlikte işte artan bir getiri arayışı, işte elinde likiditesi olan yatırımcıların e, getirini, getirilerini arttırabilmek adına Borsa İstanbul tarafını biraz da tercih etmesi, işte düştük seksen iki bin lira geldik, o birazcık bize potansiyel verdi. Mevduat faizlerinin ve Merkez Bankası'nın bu süreçte faiz indiriminin devam etmesiyle birlikte bu ilginin arttığını gördük.
E, tabii ki yetmiş beş ya da yüz baz puan ya da ne gelecekse ya da elli e, bir faiz indirimi gelme ihtimali yüksek. Böyle bir karar gelirse e, biraz daha sanki yerli yatırımcının e, ilgi göstermeye doğru gideceği bir Borsa İstanbul hareketi belki göreceğiz burada.
Hı hı.
E, ama tabii e, yukarı hareketin hız kazanamadığını görüyoruz son zamanlarda. Bu da neden? Az önce bahsettiğim, aslında bu başta söylediğim yabancının ilgisini kaybetmiş olması bu noktada önemli bir etken. Yani baktığımda ben e, on yedi Mart'tan itibaren biz Borsa İstanbul'da toparlanma yaşadık. E, on yedi Mart ertesindeki haftalara baktığımızda yani yüzde altmış beşlerdeyken yabancı takas oranı şimdi yedi nokta yediye geldik ve yerli yatırımcının etkisiyle bu yükselişi yaşadık.
Evet.
Evet, bu faiz indirimleri bence Borsa İstanbul için yerli yatırımcının daha fazla yönelmesine imkan verebilir. Bu biraz yukarı potansiyel yaratabilir ama özellikle banka hisselerinde önemli bir hareketlenme olmuyor. Neden? Özellikle bankalara yatırım yapan e, yatırımcılar daha çok yabancı işte fonlar, yabancı yatırımcılar e, daha çok ilgi gösteriyordu.
Hı hı.
Endeksi aslında daha fazla yukarı taşıyabilecek olan bu noktadan gelmesi gereken bir hareket. O yüzden de yüz iki bin üç yüz, yüz iki bin bu civarlarda biraz dolanıyoruz o yüzden endeks tarafında. E, o yüzden bize biraz daha işte yabancı yatırımcının da ilgi göstermesi lazım ki endekste biraz daha hız kazanacak hareketleri görelim. Ama genel itibariyle baktığımızda endekste en azından biraz yabancının da e, tarafta, yani yurt dışı endekslerin de olumlu gidişatının bizim tarafı olumlu etkisini de birazdan bahsetmek lazım bu noktada. Ama dediğim gibi e, olumlu bir etki olur, yukarı bir hareket görürüz ama bu yukarı hareketin daha fazla hız kazanabilmesi için, yüz üç bin üzerine atılabilmesi için, yüz dört bin, yüz beş bin daha da yukarıları görmemiz için de özellikle banka hisselerinin biraz da hareketlenmesi lazım. E, o da pek yerli yatırımcının e, şeyiyle olmayabilir, e, potansiyeliyle gelen olmayabilir.
Hı hı.
Biraz da yabancının ilgi göstermesi burada gerekiyor.
Gücüyle.
Onu görmemiz lazım. Yani bu da aslında sonraki ilerleyen aşamalarda eğer e, hem çok ucuzladık, banka endeksi çok ucuz, C D S'imiz biraz geri geldi. Bu biraz daha geri gelme eğilimi gösterirse, ekonominin açılmasıyla birlikte biraz daha moraller yerine gelirse, özellikle gelişmekte olan ülkeler düzeyinde bu süreci biz iyi yönettik.
Hı hı.
Toparlama belki de o noktada bizim açımızdan daha iyi olacak sağlık anlamında.
Evet.
Sonraki aşamalarda ekonominin toparlanması noktasında biraz daha güven verebilirsek piyasalara, onun etkisiyle endekste o zaman belki daha da yüksek seviyeleri göreceğiz. Ama yerli yatırımcı etkisi olacağını önümüzdeki periyotta biraz daha olur gibi geliyor bana. Onu da ekleyebilirim tabii ki.
Şimdi farklı bir e, belki de süreç başlıyor Borsa İstanbul için. Neden? Çünkü geçtiğimiz yıllara baktığımızda evet e, bu yabancı takaslar ve yabancıların Borsa İstanbul'a giriş yaptığı ve çıkış yaptığı belli başlı yıllar var. Bunları zaten Merkez Bankası haftalık ve e, yılbaşından beri genel görüntü olarak bizimle paylaşıyor. Geçmişe bakarsak iki bin sekiz krizine kadar iniyorum. Tabii yabancıların geldiği e, yüklü miktarda mal aldığı yıllarda Borsa İstanbul'da biz pozitif fiyatlamalar görmüşüz. Çıkış yaptığı yıllarda da yılı negatif tarafta kapatmışız ama bu korelasyon aşağı yukarı yeni değil. Bence Eylül ayından beri bozulmaya başladı. Çünkü Eylül ayından da biz yüz yirmi binlerin üzerine giderken de takaslar gitgide düşüyordu. Belki de artık daha farklı bir borsa tarzı konuşacağız. Belki de artık grafiklere çok fazla dolar bazlı bakmayacağız. E, artık daha çok yerlilerin olduğu bir Borsa İstanbul olacak karşımızda.
Fakat şunu sormak istiyorum. Şimdi aracı kurumlar model portföy oluşturuyorlar ve biliyoruz ki bu model portföyde genelde sizler de öyle daha çok BIST otuz hisselerini, e, BIST elli çünkü daha güvenli ve daha likit olduğu için tercih ediliyordu.
Doğru.
Peki bundan sonraki süreçte artık sizler de e, aracı kurum olarak soruyorum. Model portföylerinizi değiştirecek misiniz? Daha artık e, daha farklı, e, daha yan hisse dediğimiz küçük hisselerde artık model portföyleri mesela dahil edilecek mi?
Ee, yani onun e, olabilmesi için aslında şöyle bir şey olması lazım kanaatimce. E, spekülatif atakların ya da ne bileyim manipülatif atakların o hisselerde görülmüyor olması lazım.
Hı hı.
Şimdi birçok hisse gördük. E, hatta geçenlerde takip edildik. Bununla ilgili bir haber de yayınlandı hatta bir e, araştırma yapılmış. Güzel bir araştırma. Yani biz de zaten takip ediyoruz. Yani hisselerde kendi temel e, yapılarını yansıtmayacak şekilde çok çok fazla yükselişler. Yani piyasa değerlerinin şirketin kendi değerine göre bakıldığında çok daha fazla yukarılara e, bir temel dayanak olmadan yükseldiğini görüyoruz. E, işte bunlar olduğu müddetçe bu hisselere yatırım yapmak, yani bunu model portföye dahil etmek pek mümkün değil. Ee, özellikle şirketin beklentilerine dayalı ve bu şirketlerin işte beklentilerini şeffaf bir şekilde paylaşarak, e, ileriki aşamadaki planlarını belki de açıklayarak e, buna dayalı sağlıklı fiyat oluşumlarının e, meydana geldiği, daha yüksek likiditelerin oluştuğu e, hisseler olursa eğer o zaman belki de daha fazla e, model portföylerde yer alabilir. Yani öngörülebilirliği daha yüksek olan e, hisselerin e, model portföylere dahil olmasını tercih ediyoruz. O yüzden bu daha küçük dediğimiz, piyasa değeri daha küçük dediğimiz hisselerin e, bu aşamaya geldikleri noktada, yani daha e, kolay hareket ettirilmesinin zor olduğu noktadan itibaren, daha sağlıklı fiyat oluşumundan olduğu yerden itibaren model portföylere dahil edilmesi o zaman bence mümkün olabilir. E, bu olmadığı müddetçe bu hisseler spekülatif ve manipülatif ataklara e, maruz kaldığı müddetçe e, yabancı, ya pardon yatırımcıyı e, koruyabilmek adına, e, onların yatırımlarını doğru yönlendirebilmek adına e, bu hisselere yer vermek e, mümkün olmayabilir. Dediğim gibi bu şartlar sağlanırsa tabii ki o zaman olmayacak diye bir şey yok. Ona göre değerlendirmeler yapılır, şirketler değerlendirilir. Şirketin değeri rahat hesaplanabilir. Ona göre bir değer çıkabilir. O şu anki o e, piyasa fiyatlamasını doğru bir şekilde yansıtıyorsa ona göre model portföydür diye açıkçası o zaman söyleyebilirim ben bunu.
Çünkü şu şartlar altında da aslında aracı kurumlarda model portföy oluştururken sizin de e, aslında birazcık daha eliniz zorlaşmış oluyor böyle bir durumda. Çok iyi anlayabiliyorum.
Tabii. Oluyor. Hı hı.
Ee, bununla birlikte şimdi birazcık daha hisse özelinde konuşacak olursak hemen şunu sormak istiyorum. Ee, hep bankaları konuşuyoruz. Bir taraftan da tabii ki ulaştırmayı da konuşalım. Ee, S and P'den bir açıklama geldi. Türk Hava Yolları'nın kredi notunu teyit etti. Fakat altı Avrupalı havayolu şirketinin notunu düşürdü. Ee, hani kötünün iyisi diyebiliriz belki bunun için, Türk Hava Yolları için. Hatta şunu da ekleyelim, iç hatları dört Haziran'da, dış hatları da zaten on Haziran'da başlatacağını açıkladı Türk Hava Yolları. Ne dersin peki bundan sonraki süreçte tekrar ulaşımın e, Ya da Türk Hava Yolları, işte Pegasus, T A F, e, ulaşım hisseleri nezdinde soruyorum. E, daha pozitif fiyatlanacağı bir döneme girebilir miyiz yoksa birazcık daha zamanı var mı?
Ee, yani sanki yani biraz daha zamanı var gibi gözüküyor ama bu beklenti satın alınır mı?
Hı hı.
Ee, o e, bir göreceğiz yani. Onun biraz da önümüzdeki özellikle işte o dediğimiz gibi uçuşlar başlasın, ondan sonra biraz daha net göreceğiz.
Hı hı.
Çünkü yani şöyle bir durum var ortada. Ee, işte hani koronavirüs pandemi haline gelmeden önceki zamandaki gibi uçuşlar aynı şekilde başlayabilecek mi? O biraz soru işareti. Yani tabii ki şu anda hani bu virüs endişesi hala küresel anlamda devam ettiği için de çeşitli önlemlerin alınmasıyla uçuşlar başlıyor olacak. İşte bunlarla ilgili çeşitli konuşmalar yapılıyor. İşte hani e, işte koltuk sayılarının düşürülmesi, işte ön arka ya sağ sol gibi orada mesafelerin e, ortaya konması gibi, ne bileyim işte havalimanlarında çeşitli sosyal mesafelerin uygulanması gibi.
Hı hı.
Yani burada e, uçuş e, havayolu şirketleri dışında yer hizmetleri veren şirketlerin de tabii bu noktada etkilenmesi mümkün. Hani bunlarla ilgili e, alınacak önlemler ile e, bu şirketlerin e, bu şirketlere olan işte talep, yani yurt içi ya da yurt dışı turizm e, ne kadar derecede uçak tercih edilecek, bu yolcular taşıma kapasitesi ne şekilde e, azalacak? Bence bunlar hep göz önünde bulundurulacaktır. E, buna göre e, şirketin fiyatlamasını bence görüyor olacağız. Ama tabii şu gerçek var ki hiç olmamasından tabii ki iyidir. E, uçaş, uçuşlar başladıktan sonra e, bir miktar daha olsa işte beklentiler biraz da olumluya doğru gidebilir. En azından işler daha fazla yolunda giderse, işte virüs kontrol altına alınıp ikinci dalga gelmezse, daha fazla e, vaka sayılarında azalışla birlikte işler normale dönmeye başlarsa, yavaş yavaş normale dönüşünde işte uçuşlar tarafında da geldiğini görme ihtimalimiz olabilir. Yani bu süreci bence değerlendirmek gerekiyor. Ama en azından e, hiç uçuşların, yani uçuş uçakların yerde kalmasındansa uçmaya başlaması, e, işte hava yolu yer hizmetlerinin de o şirketlerin de işte havalimanları gibi, Çelebi Hava Hizmetleri gibi onların da e, olumlu anlamda etkilenmesi mümkün olabilir. Yani bir miktar beklentiler yavaş yavaş satın almaya başlanırsa orada belki biraz olumlu fiyatlamalar görebilir. Çünkü darbe yedi bayağı bu sektörler.
Evet.
E, toparlanma beklentileri de o işte fiyatlamanın içerisine dahil olabilir. Ama bu, bu çekinceleri de değerlendirmek, ona göre de aksiyon almak da açıkçası gerekiyor diye e, düşünüyorum.
Evet, bununla birlikte şimdi değerli bir izleyenimiz de mesela BİM'i sormuş. Tabii bu aralar bir taraftan da perakende sektörü çok fazla konuşuluyor. Ee, ben kendisine söz vermiş olayım. BİM için Borsa Teknik'te tekrar teknik analizine bakarız ama birazcık daha temel nedenlerine baktığımızda mesela yılbaşından beri yüzde otuza yakın, yüzde yirmi dokuz nokta seksen dörtlük bir performans var BİM'de. Endeksin çok çok üzerinde bir getiri. Ee, bunu Migros'ta da gördük. Genel olarak zaten e, bütün perakende sektöründe gördük ama tabii e, yatırımcıların kafasında şu soru işareti var. E, ya ben bu e, işte giden hisselere, perakende sektörüne katılamadım. E, bu saatten sonra katılabilir miyim? Ya da işte e, elimde perakende sektöründe işte iyi yerlerden de maliyetlenmiştim, hisse var.
Artık e, doyuma ulaştı mı, satmalı mıyım, beklemeli miyim e, sorunu. E, iki tarafta durumdan şimdi müzdarip. Yani alanda almayan da e, satan için de zaten gitmiş oldu.
Evet.
E, ne dersin? Şimdi teknik olarak baktığında zaten günlük grafiklerde e, kocaman da bir gap var. E, iyi de bir performans gösterdi.
Gördüm.
Dün bir miktarda, e, evet dün bir miktarda kar realizasyonu geldiğini gördük.
Evet.
Bir de çok fazla endeksle korele bir hisse değil zaten B İ M. E, daha defansif bir hissedir.
Evet. Evet.
E, ne, ne, ne söylemek istersin mesela perakende sektörü için?
E, tabii perakende sektörü tabii bu e, koronavirüs e, süreci içerisinde tabii ki önemli kazanımlar elde etti. Yani çünkü insanlar e, en temel ihtiyacı olan hani gıda, e, onu sağlamak için e, en çok onu oraya doğru harcamalarını yönelttiler.
Hı hı.
Diğer tüm harcamalar ya işte iş kaybetme korkusuyla ya da işçilerin ücretsiz izin gibi işte e, insanların evlere kapanmasıyla çoğu harcamalarını ertelediler. Fakat tabii ki bir şeyi erteleyemeyiz, gıdayı erteleyemeyiz. E, o yüzden de e, o taraftaki harcamaların e, devam ettiğini tabii ki gördük haliyle hepimizde olduğu gibi. E, sonuç itibariyle e, daha indirimli satış yapan e, mağazaların da tabii ki bu süreç içerisinde e, biraz daha e, ön planda olduğunu görüyoruz ki fiyatlamaya da baktığımızda zaten onu da net bir şekilde görebiliyoruz.
Hı hı.
Yani Mart ayında e, kırk beş iken hissenin fiyatı e, işte dün itibariyle altmış dörtlere kadar yükselmiş. Şu anda benim de önümde grafik açık görebiliyorum. E, yani perakende sektörü evet bu noktada olumlu etkilendi fakat işte yavaş yavaş e, beklentiler değişince hani biraz da işte işler normale dönüyor, e, insanlar işlerine geri dönüyorlar yavaş yavaş. İşte ekonomik aktivite yeniden ya-, hızlanmaya başlıyor. Yani beklentiler bir miktar değişmeye başlayınca bu kadar sert yükselen hisseleri almak yerine biraz daha nispeten ucuz kalmış, yükselme potansiyeli olabilecek hisselere yönelmek sanki daha mantıklı bu noktada.
Hı hı.
O yüzden hani bu kadar yükseliş yaşamış, işte yılbaşından beri yüzde otuz yükseliş yaşamış bir hisseyi artık almak yerine alabilirsiniz ama düzeltme noktalarını bulup geri çekilmeleri tespit edip o geri çekilme noktalarından mutlaka zarar durdur seviyelerini belirleyerek eğer gerçekten yine de almak istiyorsanız bu şekilde davranmak daha mantıklı olması gereken bir davranış şekli.
Doğru.
E, bu şekilde davranırlarsa daha doğru yatırım kararı alabilirler diye de söyleyebilirim açıkçası.
Ve kesinlikle tabii ki e, primli hisselerde de stoplu olmakta fayda var. Özellikle endekste bir e, kar satışı ya da bir e, tekrardan ciddi bir aşağı yönlü fiyatlama görürsek hep görüyoruz ki biz primli hisselerde kar realizasyonu çok daha sert olabiliyor.
Aynen.
Tabii insanlar önce kârda olan hisseleri boşaltmayı tercih ediyor bu noktada. O yüzden aman dikkat, stoplu olun diyoruz ve böylelikle e, V I O P'u da açmış olduk.
Tabii.
E, sevgili Neslihan anketi göndermiş zaten. Birazdan paylaşacağım. Siz de katılıyorsunuz ahlatçı olarak zaten değil mi? Forex'in anketlerine.
Tabii. Hı hı.
E, bugün yatay bir açılış bekleniyordu. Yatay bir açılış yaptık. yüzde sıfır virgül sıfır altılık bir düşüş vardı. Şu anda yüzde sıfır virgül on beşlerde yüz on sekiz binin hemen altındayız V I O P'ta.
Evet.
Bugün Borsa İstanbul'da birazcık daha size söylediğiniz gibi değil mi?
Hı hı.
Bekle gör piyasası olacak.
Gibi, e, yani Aslında baktığımda A B D vadeleri tarafı biraz hafif satışta.
Satışta. Hı hı.
Ee, yani o yani yükselişler yaşadı. Yani pazartesiden beri yükselişler var e, A B D endekslerinde. Nedenleri belli, işte bir ilaç e, geliştirilmesi, aşı pardon geliştirilmesiyle ilgili haber akışları olumlu etkiliyor. Yani piyasalar aslında bu virüsten en kısa nasıl kurtuluruz? Bununla ilgili tedavi yöntemi en kısa sürede ne zaman gelir? Onunla ilgili tüm gelişmeleri şu anda oldukça duyarlı durumda. Onunla ilgili haber akışları geldiği müddetçe de fiyatlarını yukarı yönlü taşımaya devam ediyor. İşte A B D'den dün gelen bazı veriler de vardı. Özellikle online satışlarda bazı şirketlerin beklentilerin üzerinde artışlar kaydettiği. Onunla ilgili de bir olumlu süreç vardı. Ee, yani baktığımızda dediğim gibi, başta da dediğimiz gibi İstanbul, Borsa İstanbul'da biraz yerli yatırımcının hareketiyle bir yükseliş hareketi görüyoruz. Ee, biraz daha yataya yakın. Ama teknik olarak konuşmak gerekirse benim öncelikle bir yüz iki bin üç yüz, yüz iki bin beş yüz onun üzerinde bir tutunma sağlanması gerekiyor. Yani burada otuz Haziran'da denilen bir seviye vardı, denenen yüz iki bin üç yüzler.
Hı hı.
Yani dün baktığımızda da işte yüz üç bine yakın bir hareket gördük ama kapanışı tekrar onun altında gerçekleştirdik. O yüzden yüz üç bin, yüz üç bin beş yüz üstünde kalmamız lazım aslında direnç olarak. Onun üstüne geçtiğimiz noktadan sonra biraz daha yukarı hareketi görebiliriz. Aşağıda da yüz bin sekiz yüz, yüz bin kısa vadede izlememiz gereken destek noktaları. Ana destek bence doksan yedi bin beş yüz.
Doğru.
Ee, onun üstünde kalmaya devam ettiğimiz sürece, başarabildiğimiz sürece, geri çekilme olursa da eğer, onun üzerinde kaldığımız sürece yani yukarı potansiyel e, yerli yatırımcının etkisiyle biraz daha devam eder gibi gözüküyor. İşte bugünkü faiz indirim kararını göreceğiz. Ondan sonra biraz daha belki de e, etkisi olabilir sonraki periyotlarda olumlu olarak.
Hı hı. Sevgili Barış Ürkün, çok teşekkür ediyorum vermiş olduğun değerli bilgiler için. Haftaya yine aynı saatte görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
İyi çalışmalar diliyorum.
Görüşmek üzere.
Ve efendim biz